Merhabalar. Bugün sizlerle bu mis kokulu güllerden gül reçeli yapacağız. Güller kendi bahçemden. Çok güzel açtılar ve mis gibi kokuyorlar. Yağmurla dalları eğildi biraz böyle aşağıya doğru. Güllerimizi toplayalım. Güllerin başında çok aşırı gül var şu an, açtı hepsi ama sadece şöyle taze olanları, yeni açmış, sararıp uçları kararmamış olanları alıyoruz. Evet. Şöyle epeyce bir gül topladım ben. Şimdi bunları ayıklayalım. Güllerimizi ayıkladım ben şu anda. Çöplerinden ayırdım. Şöyle yaprak haline getirdim. Tabii ki yaprak haline getirmekle de iş bitmiyor. Güllerimizin şu beyaz kısımlarını da keseceğiz şimdi. Orasını kesinlikle reçelin içine geçirmiyoruz. Güllerin beyaz kısımlarını kestim ben şimdi şöyle. Kestiğimiz gülleri çok ovalayıp gül yağını çıkarmadan yavaş yavaş yıkayıp temizleyeceğiz. İkinci defa tekrar yıkayacağız. Yine ezmeden yavaş yavaş.
Şimdi süzgüye alalım tekrar. Aldığımız gülleri şurada güneşte bekleteceğim ben biraz. Yarım saat kadar suları akacak. Ondan sonra gül mayasına geçeceğiz. Şöyle bir çay kaşığı limon tuzumuz var. Onu havanda biraz ezelim. Tamam, ezildi. Güllerimizi şöyle geniş bir yere aldım. Üstüne bir su bardağı toz şeker ekleyerek ovacağız şimdi. Şöyle ezdiğimiz limon tuzunu gül mayasını mayalarken içine koydum. Yarısını koydum. Diğer yarısını da pişirirken kullanacağız. Tekrar ovacağız limon tuzuyla. 5-10 dakika böyle ovuyoruz. Güllerimiz zaten azaldı. Ezildiler gördüğünüz gibi. Evet, gül mayamız ikinci günün sonunda hazır, mayalandı. Renginden de bir şey kaybetmemiş. Şimdi çıkardım dolaptan. Şöyle bir bakalım. Pes pembe suyunu salmış. Şimdi reçel yapacağız. Odun ateşinde pişireceğiz reçelimizi. Şöyle bakır bir tencerede 1,5 su bardağı suyumuz var. Kaynamasını bekleyeceğiz biraz. Suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. İçine gül mayamızı atıyoruz. Güllerimizi 10-15 dakika kadar haşlayıp yumuşatacağız. Kaynamaya başladı. Şöyle ara ara karıştıralım. Her tarafı eşit pişsin. Güllerimiz haşlandı. Bembeyaz oldular. Şimdi gül yapraklarımızı suyun içinden çıkartacağız. Şöyle suyunu süze süze boş bir kalıbı dolduracağız.
Gülleri tamamen aldım suyun içinden. Şöyle suyun içine güller aromasını bıraktılar. Şimdi 3 bardak şekerimiz var. Onu tekrar içine döküyoruz. Şöyle karıştırarak şekerini eritip biraz da böyle kaynatacağız. Şeker erimek üzere. Rengine bakar mısınız? Şimdiden çok güzel. Kaynamaya başladı. Biraz koyulaşana kadar 10-15 dakika böyle kaynatacağız. Sonra gül yapraklarını tekrar ilave edeceğiz içine. Evet, şerbetimiz kaynadı, yoğunlaştı. Şu an kaynadığı için belli olmuyor ama muazzam güzel bir rengi var. Şimdi içine gül yapraklarımızı atalım tekrar. Onlar da şöyle kenarda bekliyordu. Kısık ateşte artık 10-15 dakikada gül yapraklarımızla birlikte kaynayacaklar. Şöyle karıştıralım. Gül yapraklarımız açılsın. Altını hiç odun sokmuyorum artık, gördüğünüz gibi. Sadece közüyle böyle 10-15 dakika daha kaynayacak. Reçelimiz epeydir kaynıyor şu şekilde. Oluyor artık, kıvam aldı. Şöyle ayırdığımız yarım çay kaşığı limon tozumuz vardı. Onu içine ekleyip bir 5 dakika daha kaynatıp reçelimizi ocaktan alacağız artık. Kıvamı, rengi filan çok güzel oldu. Tadı da çok güzel. Buram buram kokuyor gül. Reçelimiz bir gece de böyle serin bir yerde dinlenecek. Ondan sonra kavanozlayacağız. Göstereyim ben size hemen sıcak sıcak. Soğuduğunda rengi daha oturacaktır.